Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz diye soranlar olursa, bugün Google Go'nu araştırıyoruz. Ekran kaydedicimi hemencik açıyorum. Açıldı. Şimdi buradan ilk önce arama kısmına, böyle arama kısmında güzel sizin bildiğiniz aramalar var. Yazıyorsunuz yani aramalar. Google Asistan var. Ses fulleyim. Selam Google Asistan.
Evet, ta kendisiyim. Nasıl yardımcı olabilirim?
Sana söylemek istiyorum ki bana YouTube açar mısın?
YouTube videolarına göz atmak için kedi videoları göster gibi bir şey diyebilirsin. Belirli bir videoyu oynatmak için John Legend'dan All of Me'yi göster diyebilirsin.
Tamam, bana YouTube aç. Açtı. Güzel. YouTube'a bakalım. Kanalımıza girelim. Kanalımız artık 138 abone. Hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. 138 abone etmişsiniz benim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. 138, yani 138 abone olduğumu gerçekten çok seviniyorum. Bunu şimdi söylüyorum çünkü hiç video çekemiyordum. Aklıma video gelmiyordu, o yüzden kusura bakmayın. Evet, Google Go'ya giriyorum. Evet. Burada şimdi kamera çevirisi, yani hatırlıyor musunuz? Bir tane video çekmiştim ya. Şöyle bir şeylerin dilini çeviriyor. Öyle bir şey. Keşfet var. Keşfete girmemiştim. Keşfette demek bulmuş. Neden kimse istemiyor? Neden kimse istemiyor? Reddeden takımlar. Evet, tamam. Evet. Burada YouTube'a da girebiliyorsunuz. Google Asistan'a da söyleyebiliyorsunuz. Bu arada Google'un kendisinden yazdığınız şeyler arkadaşlar. Yani böyle söyleyeyim ki şey geliyor. Google Go'ya geliyor. Alt kısımda görüyorsunuz. Mesela GTA 5.
Abi GTA 5 indirmeye çalışıyorum. Dünden beri. Burada resimler var, resimler. Ha, bunlar mı? Okey. Futbolla alakalı şeyler de varmış. Güzel, güzel. Burada Galatasaray. Galatasaray, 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 Galatasaray. Ben böyle bir müzik uydurdum. Yani gerçek <laughs> müziği değil. <laughs> Emin olabilirsiniz. Yani Galatasaray, Galatasaray diye bir şey uydurdum. Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray. Ay. Ağrı vardı. Evet. Geçelim. İndirilenler. Ha, Google'dan, yani Google Go'dan bir şey indirince burada görülüyor. Çok güzel. Başka ne var? Başka hiçbir şey yok. Instagram, ben daha Instagram'ı indiremem. İzin vermiyorlar. Ha, Instagram'ı indirmemiz gerekiyor maalesef. Zaten izin vermiyorlar. Facebook, Facebook, Facebook. Yeni hesap oluştur. Tamam, boş verelim. Burada Rusça bir şeyler yazıyor. Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Hepsine giriş yap. Wikipedia. Aha. Bu ne? Azerbaycanca, Türkçe. Ana sayfa Wikipedia'ya hoş geldiniz. Haftanın öne çıkan makalesi. Nahçıvan. Nahçıvan. Tamam. Turbaz ne? Bu ne ya? Turbaz. Tamam, boş verin. Papaz var bir de. Tamam, boş verelim artık. Kanal D'ye son bir kez de Kanal D'ye bakalım artık, gidelim. Evet. Bakıyorum. Bakıyorum. Aa, seversin var. Bakalım. Seversin. Aa, 13. bölüme geçmiş. Kaç zamandır bakmıyorum ya. Tamam. Seversin 13. bölümü neyse. Tamam. Kanal D'de de istediğiniz şeylere bakabilirsiniz. Son olarak size Google Go'nun arkadaşlar ekran kaydedicimi artık kapatıyorum.
Şimdi size son olarak Google Go'nun bu kısımda gördüğünüz resmini gösteriyorum. Google Go arkadaşlar, yani orada görebiliyorsunuz. Şöyle koydum arkadaşlar. Google Go'nu indirerek gerçekten çok güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Bence Google'un kendisinden iyi Google Go. Yani ben artık Google Go çalıştıracağım. Google çok fazla çalıştırmayacağım. Ama belki çalıştırabilirim. Telefonumda yer tutabilir Google Go ama az megabayt. Hatta durun ben bir bakayım kaç megabaytlık. Arkadaşlar. Evet. Play Store'dan Google Go. Dur hatta şeyden bakayım dosyalarından. Hızlıca. Buradan uygulamalar kısmına girerek megabaytlarına bakabiliyorum. Bu arada telefonum 90 olmuş. Google Go, Google Go'nu arıyorum. Google Chrome'da. Hayır. Google Go neredesin? Google Go, Google Go, Google Go, Google Go. O nereye gitti uçtu? Abi ben ha. Google Go 51 megabayt benimkinde. Şöyle gelin size göstereyim. Şöyle screen edeceğim. Koyacağım. Dur, edemedim. Evet ettim. Ben de arkadaşlar 51 megabayt. Yani arkadaşlar Payback 2'da gelmesini istiyorsanız kanalıma like atın, abone olmayı açın. TikTok hayat hilelerinde gelmesini istiyorsanız kanalıma like atın, abone olmayı açın. O zaman bye bye.